Bir kimse Kuranı Kerim'i baştan sonuna okuyabileceği gibi farklı sayıdaki insanlar bir araya gelerek de mesela 30 cüzü 30'a bölmek suretiyle ya da 15'e, 10'a, 5'e bölmek suretiyle insanlar bu şekilde cüzleri paylaştırarak da okurlarsa hatim okunmuş olur. Bu şekilde herkes ayrı bir hatim değil, hepsi tek bir hatim okumuş olurlar. Böyle tek bir hatim oluyor diye bunu okumaktan da insanlar vazgeçmesinler, sevabının az olduğunu zannetmesinler. Bir kişinin hatmin sevabına nail olmasıyla okunan hatim farklı kişiler tarafından okunduğu zaman burada herhangi bir sevabın eksilmesi asla söz konusu değildir.